Sonra Hunger Games videosu çekeriz.
Hunger Games videosu mu? Bir ses duydum galiba.
Şaka. Sonra Hunger Games videosu çekeriz bilgisayardan. Ama buralarda bilgisayar olmaz ki. Facecam'le yapardım. Aa, yeşil canavar.
Dürbünümü aldım. Hadi seni izliyorum şu an. Ama neredesin göremiyorum.
Ay. Açlıktan en son bayılmıştım.
Dostum nerelerdesin?
Açlıktan mı?
Dostum şurada beyaz bir iskelet var.
Veya iskelet o ne yapıyor ki?
Bilmiyorum.
İskelet ne? İskelet ne ki? Daha bilmediğimiz bir sürü şey var.
Ve biz hayattayız. Bu ne biçim şey? Ama anneme dedemi...
Daha yılanlar var, her şey var. Yakında dediler ki Vahşi Orman. Aa, birisi vuruyor.
Dostum o ne? Dostum o ne biçim ses?
Dostum yardıma gel.
Ya.
Dostum öldürebilir miyim?
Öldüremezsin, kaç sen.
Öldürdüm.
Çabuk yanıma gel.
Dostum elim kanıyor. Öldürdüm ama elimi ısırdı.
Dostum seni görüyorum, beni görüyor musun?
Dostum kan akıyor. Çok kötü.
Çabuk gel, beni görüyor musun?
Dostum.
Çabuk, arkanda bir beyaz yaratık var, çabuk gel. Sen görmezsin şu kısımlarda, çabuk.
Eşyalarını aldın mı?
Aldım.
Benim eşyalarımı.
Ben kendi eşyalarımı almadım seninle. Hadi dostum.
Kendi eşyalarını almadım.
Dostum.
Dostum. Dostum.
Dostum.
Dostum bir şey gördüm. Bir siyah canavar gördüm. Dostum ben neden öyle bir şey oldu bana söyleyeyim mi? Dostum mor canavarlar gördüm. Çok garip. Dostum aklıma bir fikir geldi.
Dostum ben kapıyı kapattım.
Dostum yanlışlıkla kendimi bayılttım. Neden dostum?
Bilmiyorum.
Dostum aklıma bir fikir geldi. Odun keseceğim. Elim kanayacak ama.
Dostum hayır.
Hayır.
Dostum yardıma gel.
Dostum geliyorum. Kılıç yapacağım. Kılıç yapmayı bilmiyorum ama.
Benim.
Zarar gelmez demekte fayda var.
Dostum şurada beyaz yaratıklardan var ve elinde o ne ya? Kılıç mı ne bir şey var.
Yaş mı?
Ok var daha çok.
Yaş.
Ya fırlattı bana.
Dostum. King.
Dostum ben niye kendimi kapattım bilemiyorum.
Dostum bir daha da kendimi... Kardeşim bir daha da kendimi bayıltmam. Kardeşim yolu bulamadım. Aa bu ne? Kasapçı.
Kasapçı mı? O nasıl şey?
Kasapçı zombi. Aa, canavarla sıkı sık.
Dostum yardıma gel. Dostum. Bayıldım.
Bir daha da bayılırsak ölürüz. Değil mi?
Dostum seni arayacağım.
Dostum demesen iyi olur çünkü öleceğim. Öğrenemem. Öğrenemem. Oha zombi ordusuyla karşıdayım. Hop öldürecekler.
Dostum örümcek var. O dostum ısırdı.
Dostum bulamıyorum.
Dostum çok acı.
Kardeşim!
Dostum canım çok az.
Kardeşim buldum. Kardeşim yol buldum.
Dostum ben zombilerin arasında çürüyorum.
Kardeşim biraz dayan.
Dostum zombi gördü.
Kardeşim ilk kimin?
Dostum seni gördüm.
Kardeşim! Kardeşim!
Kaç kardeşim.
Kardeşim. Bu ne? Kardeşim çok yoruldum.
Dostum canım bir.
Bir mi?
Bir.
Kalbim bir olmasın. Koş! Dostum şarkı söyleyelim mi giderken?
Pavi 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 pavi.
<laughs> Öyle demedik.
Dostum açlıktan ölüyorum.
Dostum. Dostum zombi.
<laughs> Aa!
Dostum zombi.
Bak şurada Dostum o kadar acıktım ki şurada patates çalacağım.
Dostum dostum. Çalama koy. Tamam mı?
Neyse çalmayayım.
Çal çal.
Dostum parkur.
Dostum.
Aa!
Dostum çalmalısın. Al dostum bu belki işe yarar.
Dostum yine bayıldım.
Bu ne? Tohart ne?
Dostum çok korkuyorum. Yaratıklar her tarafında.
Tohart ne? Birisi seni öldürmüş gizli birisi.
Hayır ölmedim, ben canlıyım. Bayıldım, hastanede doğdum. Ama geliyorum dostum.
Habire bayılmayacağız.
Dostum bir yere düştüm.
Ne?
Gelmeyin yaratıklar.
Aa, zehirlendim. Bir et yedim, zehirlendim. Aa! Dur ben kılıca
Dostum her tarafındalar.
bir şey, kazma falan bir şey yapmaya çalışayım mı?
Yani
Maalesef. Aa, tahta yaptım.
neredesin dostum?
Aa, kazma yaptım. Öğrendim. Sana da öğretirim. Abi örümcek vuruyor.
Dostum bayıldı. Dostum örümcek geliyor.
Habire bayılıyoruz ya. Habire bayılıyoruz. Artık bayılmayacağız. Dostum.
Dostum ağaç kesmeyi deneyeceğim.
Dostum ben kestim. Dostum ben ikimize kazma yaptım. Öldün mü?
Hayır, köyün oradayım.
Öldün sen dostum. Seni biliyorum öldün ama birisi sana yardım ediyor. Birisi bize yardım ediyor. Dostum ben kazma yapmıştım. Her şeyi yapmıştım. Nerede acaba bizim ev?
Dostum ağaç kesiyorum.
Aa, kazma. Bak ben kazma yapmıştım. Aa bak kazmalarımız. Ben size kazma yapmıştım. Şimdi tas toplayacağım ben.
Dostum elim kanıyor.
Maalesef dayanacaksın. Ben bir ev yapıyorum kendimize. Birleştireceğim evleri abi.
Ama hayır, birleştirme. O köy evleri çok karma karışık. Ben istemiyorum. Yeni evler yap.
Ben ev yapamam ama daha iyisini yaparım.
Ben ev yapmayı deneyeceğim.
Evi herkes yapar.
Hayır, mimarlık okudun mu sen o kadar kolay sanıyorsun? O zaman
Bak mimarlık yapıyorum şu an ben.
bir tane oyun varmış. Neyse onunla insanlar diyor ki onu oynadıktan sonra şey çok basit.
Ne?
Ev yapmak. Minecraft mı ne? Adı oymuş.
Güzel bir ama gerçek para mı oyun?
Gerçekmiş. Ama bizde şey yok.
Bilgisayar.
Hayır. Telefon yok. Biz çok fakiriz.
Aslında bilgisayar modu yapabilirdim. Modu yap ama yapamadım. Sen bilgisayar istemezsin, hatırlıyor musun? Modu vardı ya hani bizde, güzellik modu. Hani sen istememiştin değil mi?
Annem o zaman istiyor musunuz diye demişti. Biz de hayır demiştik. Keşke o zaman şey yapsaydık. Abi seni gördüm. Bak Minecraft oynuyorum.
Ne yapıyorum?
Güzellik, keşke güzellik modunu alsaydık.
Dostum sende yün var mı?
Dostum bende yok. Dostum! Değil kardeşim. Bizim keşke güzellik modunu alsaydık ya.
Bir şey çalıyor. Dostum öğrendin mi o çalan şeyi?
Öğrenmedim ama tas kazıyorum.
Madenci misin?
Dostum daha madenciliğimizi almadık değil mi?
Dostum acıktın mı?
Acıktım sayılır ama benim etim var. Dostum ama koyacaksın, aldığın gibi de koy.
Dostum içlerinden tohum çıkmıyor bunların ama.
Çıkmıyor. Daha o mamusları da mı alıyorsun?
Evet.
Onları da aldıysan işim bitti ya. Daha madenciliğimizi almadık. Elim çok yoruluyor. Bir gelsene, sana kazma attım.
Dostum evimiz nerede? Yaptın mı ev?
Sana kazma attım. He yaptım. Tam yapamadım ama.
Ne?
Bir evle evi birleştirdim.
Tahtadan mı?
Ev yapayım mı?
Tahtadan birleştirdin mi?
Ev birleştirdim. Ev yapayım mı?
Yapma, evi ben yaparım.
Hayır ben yaparım.
Ben yapayım ya. Ben yapıyorum.
Ama ben de sana yardım ediyorum.
Hayır.
Hayır.
Ben tek yaparım. Sen madencilik.
Hayır.
Evet.
Sen evden anlamazsın.
Ne anlamaz. Yapayım görürüz.
Ben güzel bir tas topluyorum. Tahtadan daha güzel bir tas.
Ev kumdan güzel olmaz ki.
Kum tası.
Evet, kum taşından hiç güzel olmaz. Ya olur da hiç kitaplarda okumadın mı? Kumların orada görmüyor musun? Hiç kumların olduğu, kum taşlarının olduğu yerlerde hep Enderman olur.
Aa, sen yarasadan korkar mısın? Sen yarasalardan korkar mısın? Yarasanın yanında cadı mı var mıdır?
Korkmam. Bilmem.
Yarasa gördüm, korkmaya başladım. Aa, cadı!
Daha demin cadı görmüşsün galiba, uzun bacaklı.
Cadılar uzun bacaklı mı olur?
Bilmem bir be, gördün mü sen mor gözlü? Böyle siyah gördün mü?
Dostum.
Dostum korkuyorum, gelsene, çok korkunç maden.
Ben madene inmeyeceğim. Ben mimarlık okuyacağım.
Korkuyorum.
Tabii okul varsa.
Buralarda neyin okulu olur ki?
Doğru.
Zaten maceraya geldik. Ne yaşıyorsun ki?
Macera okulunda okuyoruz daha çok.
Onu diyebilirsin. Ama korkmaya da başlıyoruz.
Dostum ben ev yaptım.
Elmas bulabilir miyim?
Bilmem.
Zümrüt diye bir maden çıkmış biliyor musun? Kopur diye falan değişik madenler çıkmış. Modu varmış. Modunu alalım mı? Ama daha macera bitmedi ki, değil mi? <gasps>
Creeper mı? Dostum o neydi?
Dostum öleceğim. İki kalbim kaldı. Bir patladı. Dostum çok korktum. Aynen çıktı. Dostum öleceğim galiba. Sonum burada geldi.
Abartma dostum.
Abartmıyorum. İki kalbim var. Ah.
Dostum ben şimdi ağaç toplayacağım. Kardeşim, dostum, kanka ne diyeyim?
Bilmiyorum.
Dostum olmamışlarından toplayayım biraz. Dostum bak olmamışlarından toplayayım.
Kardeşim de ya.
Ay iyi de ben kiminle konuşuyorum, kardeşim yanımda değil.
Kardeşim ya ben.
Aa, siyah bir şey var burada. Gıcık.
Küçük kap, küçük kap. Bay bay kardeşim. Ben tapınağı bulmaya tatarat gidiyorum. Tatarat.